Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zelenski'nin önerisine Rusya'dan cevap riskli olur. Değerli izleyenler, Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesinin ardından Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin anlaşmaya devam etme önerisine Kremlin'den yanıt geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya olmadan herhangi bir şey resmileştirilirse bu risklerin göze alınması gerekir bu konuda. Biz hangi ülkenin bu riskleri ne düzeyde üstlenmeye hazır olduğunu söyleyemeyiz dedi. Peskov ayrıca tahıl koridorunun Kiev rejimi tarafından askeri amaçlarla kullanıldığının açık bir gerçek olduğunu ve hiç kimse için sır olmadığını ifade ederek bunun unutulmaması gereken çok önemli bir nokta olduğunu belirtti. Anlaşmanın Rusya ile ilgili kısmının hiçbir zaman uygulanmamasına rağmen Moskova'nın yükümlülüklerini yerine getirdiğini ve anlaşmayı birkaç kez uzattığını hatırlatan Peskov, Avrupa ülkelerinin yükümlülüklerini yerine getirmemesini vicdansızca olarak nitelendirdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.